Herkese selamlar. Ekim ayı sınav tarihleri açıklandı. Detayları birlikte inceleyelim. Çokça tercih edilen İstanbul Üniversitesi'nde on beş Ekim tarihinden itibaren hafta içi her gün randevu oluşturabilirsiniz. Marmara Üniversitesi P T E sınav salonu yirmi beş Ekim tarihine kadar tadilatta olduğundan kaynaklı henüz bir randevu açılmamıştır. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi P T E sınav salonunda ay boyunca birçok randevu oluşturabilmeniz mümkündür. Mindi Akademi P T E sınav salonunda on on dört Ekim tarihleri arası ve yirmi dokuz Ekim tarihi haricinde ay boyunca randevu oluşturabilirsiniz. Erzurum Atatürk Üniversitesi P T E sınav salonunda üç, dört, on yedi, on sekiz, yirmi dört, yirmi beş ve otuz bir Ekim tarihlerinde randevu oluşturabilirsiniz. İstanbul'da bulunan British Side P T E sınav salonunda on on dört Ekim tarihleri arası ve yirmi dokuz Ekim tarihi haricinde ay boyu randevu oluşturabilirsiniz. Mindi Akademi Van sınav salonunda yine aynı şekilde on on dört Ekim tarihleri arasında ve yirmi dokuz Ekim tarihi haricinde ay boyunca randevu oluşturabilirsiniz. Denizli'de bulunan Pamukkale Üniversitesi P T E sınav salonunda bir, iki, dört, yedi, on yedi, yirmi beş ve otuz bir Ekim tarihlerinde randevu oluşturabilirsiniz. Ankara'da bulunan British Side P T E sınav salonunda Ekim'in yirmisine kadar birçok seans bulmanız mümkündür. Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi P T E sınav salonunda bir, dört, sekiz ve on beş Ekim tarihlerinde randevu bulabilirsiniz. T O B Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi P T E sınav salonunda Ekim ayı boyunca hafta sonu ve hafta içi randevu oluşturmanız mümkündür. Kıbrıs'ta bulunan Orta Doğu Teknik Üniversitesi P T E sınav salonunda üç, on dokuz, yirmi iki ve yirmi beş Ekim tarihlerinde randevu oluşturabilirsiniz. Ve son olarak İstanbul'da bulunan Pearson Professional Centers P T E sınav salonunda sadece yirmi dört Ekim tarihi bulunmaktadır. Sınav randevularınızda P T E Marine ekibi olarak sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Detaylı bilgi için p t marine nokta com web sitesini ziyaret edebilirsiniz.